Gördüğünüz gibi şu an bir saat
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
dokuz dakika ve devam ediyor.
En kısa sürede müşteri temsilcisine bağlanacaksınız. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Ve hala bir saattir en kısa sürede müşteri hizmetlerine bağlanacaksınız diye dönüp dönüp duruyorlar. Bu böyle ne kadar sürer bilmiyorum. Bir saat on dakikayı buldu. Benim pes etmeye niyetim yok. Bakalım onlar ne zaman pes edecekler. Vodofone müşteri hizmetlerine ne zaman bağlanacağız?
Beklediğiniz için teşekkür ederiz. En kısa sürede müşteri temsilcisine bağlanacaksınız.
Allah bilir.
Lütfen hattan ayrılmayınız.
Aynen böyle. Lütfen hattan ayrılmayınız. Bir saat oldu, ayrılmıyoruz. Hadi hayırlısı bakalım.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz. En kısa sürede müşteri temsilcisine bağlanacaksınız.
Bir saattir bunu dinliyorum.
Lütfen hattan ayrılmayınız.
<laughs> Bakalım ki pes edecek. Arkadaşlar, benim daha fazla şu melodiyi dinlemeye gücüm yetmiyor. İnan artık midem bulandı. Onlar bağlamamakta ısrar ediyorlar. Ben artık bağlanmakta ısrar etmiyorum. Yoruldum resmen. Midem bulandı şu müzikten. Allah nasıl biliyor öyle yapsın bunları. Biliyorum. Hiçbir arkadaş bağlanamıyor ama benim kadar da bekleyen var mı? Çok merak ediyorum. Ben artık pes ediyorum. Bu kadar arsızlık başka bir seviye. Rezilsin Vodafone. Rezil. Rezil. Kapatıyorum seni. Lanet olsun.